İç bakalım. Ne oldu sana? Ne oldu sana? Senin yüzüne ne oldu? <laughs> Videoya geçmeden önce videoya like atıp kanalıma abone olursan bu tarz videolar daha fazla gelir. Karşınızda ayı jack. Bugün korkunç bebeğe bakıcılık yaptım. Aslında bakıcılık yapmaktan çok... <laughs> En son bölümde robotu yapıyorduk. Böyle bir robot vardı. Bu bebek yerine mi geçti onu da bilmiyorum. Ama en son bununla takılıyorduk. Merhaba. Şimdi buraya taksam acaba bir şey olur mu? Bu bebek nereye kayboldu? Hiç ortalıkta gözükmüyor. Simya odasını araştır. O ne demek yahu? Kol lazım. <gasps> Aa, geçen bölümdeki kedi. Biz bunu takip etmiştik. Aa, bu da suluyor. Bitkileri mi suluyorsun? <laughs> E, ne oldu şimdi? Sen ne yapmamı istiyorsun ki? Tövbe tövbe. Ne yapmam lazım, ne yapmam lazım, ne yapmam lazım acaba? Ha. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ne yapacaksın ona? Hiçbir şey anlamadım desem yalan söylemiş olmam. Ham. Aa. Ne olduğunu anlamaz, anlasam güzel olacak. Aa. Biberon lazım. Ha? Ne biberon? Aa, burada biberon var. Aa! Ne? Ah. Benim çocuğum buradaymış. Mama istiyor. Ama La nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Hiçbir yere kaybolma. Dur. Anahtar mı var arkanda? Aa, oyuncak kutusu. Bu ne? Balon. Basketbol, doktor, uçak, kızıl o ne ya? <laughs> Oyuncak araba, tren, köpükler. Oh, bir sürü. <laughs> Bu zararsız bir şey, o yüzden vuruyorum. <laughs> Sen yine beslenmek mi istiyorsun? Otur bak, şurada dur bakayım. Ah, düşme dur. Pardon. <laughs> Şurada dur bakayım. Merhaba. Afiyet olsun. Ne oluyor sana? Ne oluyor sana? Ne <laughs> Yine mi besleyeyim bebeği? Oo, o zaman başka bir şey toplamamız lazım. Ama ne toplayacağız ki? O anahtar. Ha. Merhaba. Vana kolu. Dur şu vana kolunu şuraya mı takıyorduk? Orada yer yok muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Evet, ben yanlış hatırlıyorum. Aa, vana kolunu nereden yapacağız? Bu ne? Acil durumda camı kır. Abo, yandık. Bebek yine bizi kovalayacak. Sakın içmeme. <laughs> Merak ettim, bebeği içirsem ne olur? <laughs> Ne oldu sana onun için diye? Merhaba. Ne yapıyorsun robotçuk? Kurabiye. Kolu takma. Kolu nereye takacağım? <laughs> Hayır. İyisin, bir şey yok. <laughs> Tövbe. Aa. Karpuz istiyor mu karpuz? Karpuz. O nasıl bakış tövbe. Öyle bakılır mı lan? Aa. Psikopat. Yeni mi yeni ne değil acaba? Bunu tekrar dolaba koyacağım. Dolaba niye koyamıyorum? Aa, dolaba koyamıyorum. O kocaman tavuk. Hindi. Ohoho. Dur sana, sana hindi yapacağım. Açsın değil mi? Aslında daha yeni yedin sen. Hindim nereye kayboldu? Hindi vardı ama. Hmm. Allah Allah.
Hem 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 hem. Ne, niye açamıyoruz? Ha, bunlar var çünkü. Bekle. Doktor şurada dursun. Doktor diyorlar oyuncak işte. Bu ne böyle? Kutu koymuşlar. Kutudan açamıyorum. Ne var burada? Robot çık. Bana yardım et. Ah, hindi buradaymış. Pişmiş hindi. Bunu buraya koyuyorum. Hatta şu içini açsak ne olur? Allah. <gasps> Hindi. <laughs> Ben de deney yapıp duruyorum. Aa, kol lazım. Buraya lazımmış. Dur şunu alalım. Robotçuk. Tamam, bana lazım. Tamam, anladım. E, ne oldu şimdi? Hapiş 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 hapiş. Ne oldu şimdi? Kedicik. Kapıyı açar mısın? Biriniz açsın şu kapıyı ama. Bebeğim nerede benim bebeğim? Şundan bir tane daha yesin bakayım. Bebek. Baby Tom. Neredesin? Baby Tom neredeymiş? Ham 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 ham. Bebek nerede, onu gördün mü? Bana lazım. Ya, bir dakika, ben şimdi bana izi buraya taktım işte. Ham. Başka ba- başka bir vana mı var burada? Bebek neredesin sen? Seni arıyorum ben de. Hı. Dur bakayım burada. Hatta şu içine girsen ne olur? <laughs> Dur sana bir, bir şey daha hazırlayacağım. Hım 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 hım. Bebiş. Şu anahtar lazım bana. O anahtarı nerede bulacağım? Aa, burada o kapı buraya çıkıyormuş. Yani geldiğimiz yere. Kütüphanenin kapısının kilidini aç diyor ama işte anahtar yok ki bende. Vanayı buraya koydum işte. Aa, robotu yolladım. Dur çocuğu da yollayayım. Çocuğa yolladım. Çocuğu da yolladım. Anahtar da o da. Ama o robot, o anahtarı ben istiyorum ama.
<laughs> Ya anahtarı nasıl alacağım ben? Kablo makarası. Abicim. Abicim ne yapacağım abicim? Mavi ile kırmızı zaten tamam, moru yaptık. Aa, sana biraz daha mama versem şöyle. Bebişçik sana biraz daha mama versem şöyle. Uçsan mesela. Aa, şimdi anladım. Bekle, şimdi anladım olayı. Olayı şimdi anladım. Bebek şimdi böyle yapınca her yeri çekiyor ya birbirine. Bak şimdi. Ama onu ayarlamam lazım ya. Hadi oğlum. Yaparsın. Yaparsın. Sana güveniyorum. Hadi. Aynen öyle. Oha, başardık. Başardık. Aferin benim çocuğuma. Bir işe yaradı sonunda. Anahtar nerede? Anahtar? Ne oldu? Ağlama. Otur şurada. Bekle. Ah, düşme. <laughs> Ah, şurada otur. Hah, orada dur. Anahtarım neredeymiş benim? Anahtar yok. Anahtar. Ha, burada. Anahtarım burada. Merhaba. Gel bakalım, sen hiçbir yere gitmiyorsun. Şuraya koy bakalım. Güç gerekti mi? Hı. Aa. E çüş. Um, şey. Yerinde durabilir misin acaba? Aynen orada dur bakalım. Bebiş. Ah! Ne fırlatıyorsun sen ya? Aa, terbiyesiz. Ben niye fırlatıyorum bunu? Ha? Ben de fırlatacağım. Nasıl fırlatıyoruz? Fırlatamıyorum. <laughs> Gel bakayım sen buraya. Başıma gelmeyen kalmadı senin yüzünden, biliyor musun? Başıma gelmeyen kalmadı senin yüzünden. Aa. Yine şifre varmış. Oğlum bak. Aa, beni çıldırtma bak. Neye göre koyacağız onu da bilmiyorum ki.
Ha! Bu ne? Bu nasıl bir görsel? Görseli aklımıza... Ne, ne yapıyorsun sen? Dur. Şimdi böyle bir şey. Etrafında iki çizgi var. Burada. <laughs> Aa, ne kodlayacağım bilemedim ama dur bakayım. Dört tane seçenek var. Aa. Tamam, birisi bu zaten. Diğeri. Aa, yaptım yanlışlıkla. Oha, yanlışlıkla yaptım. Çok şanslıyım. <laughs> Oha. Bu ne? İstemeden yaptım. Kedinin yeri burası. Aa. Şimdi fotoğraf mı çekeceğiz? Ne yapacağız? Bu ne? Aha. Hem. Kırık. Robotum nerede benim? Benim güzel robotum nerede? Ama tamam, otur burada, tamam. Burada kal bakayım ama. Doktor, hayır. Nasıl fotoğraf çekeceğim? Nasıl çekeceğim ki fotoğrafı? Yani. Aa, burayı açtım. Ha. Film alalım şöyle. Filmi yerleştirelim. Hım hım hım. Başka bir şey var mı? Projektör. Çıkarılmamış film buraya gidiyor. Tamam. Hım. Aa, filmi takalım. Kapı mı kilitlendi? Ne? Hemen filmi taktım ama.
Allah Allah. Bebiş ne yaptın bize ya? Kitap. Ne yapacağım annesem bir çok güzel olacak. Hım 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 hım. Gel bakalım buraya. Dur bakalım bir daha bir çekeyim seni. Hım. Arkası dönükken. <laughs> Ama ne yapmam lazım ama. Ha. Ne oluyor? Bir şey başardım herhalde. Dur bakayım. Ha. Ne oluyor? Oha. Ha. Başardım. Bebiş başardık. Çok uzun sürdü ama ya. Ben bir türlü çözemedim bunu. Eski haline getirmenin bir yolu var. Ee, yine film çekeceğiz o zaman herhalde değil mi? Dur bakalım. Öyle mi yapacağız? Ha. Evet. Gel bakalım. Ben oyunu şimdi öğrendim. Hı. Wow. Koy bakalım bunu. Ha. Memo. Robotçuk gel bakalım. Onu sakinleştir. Evet. Bunu, bunu alacağız şimdi. Bu ne? Ne işe yarıyor bu? Ee, fıçıyı ayırıcı ekle mi? O ne demek bilmiyorum. Aa. Ne yapacağız ki bunu? Ha, iksir hazırlayacağız. Ha. Memo. Sana güzel iksirler hazırlayacağım. Ham ham ham. Ha. Aa, bir dakika. Mavi, yeşil. Yeşilden koydun mu? Ha, şimdi yeşilden koyuyorum. Tamam.
Mavi koyuyor. Hım hım hım. Sana yeni tarif hazırladım ama ne olduğunu bilmiyorum. Yeşil kırmızı. En son. Hmm. İç bakalım. Ne oldu sana? <laughs> Ne oldu sana, senin yüzüne ne oldu? <laughs> Bebek ne hale geldi? <laughs> Bebek ne hale geldi? <laughs> Ama sen de var ya. Bebek burada şurada bekle bakayım. Tamam şimdi anladım. Ağırlık olması için ne lazım biliyor musun? Yeşil ve kırmızı lazım. Yani bunu... Hayır bunu yapmayacağız. Bir bundan olacak bir de şundan olacak. Evet. Böyle yapıyoruz. Yeşil kırmızı. Evet. Hadi bakalım. Sen ama oradayken içeceğim sana, bekle. Şunu şuraya koyayım bir. Hayır. Bibi sen burada durma. Sen şurada dur. Çünkü yetişemiyoruz. Yani ben yetişemiyorum. Sen şurada dur. Geleceğim ben hemen. Tamam mı? Allah Allah. Oha. Hayır. İşte ben bundan bahsediyorum işte. Bebek oraya ışınlanıyor. Ben ne yapayım? Aa, ışınlanmasa o zaman o da. Nasıl çözeceğim ben burayı? Ya! Yine getiremiyorum ama. Ama böyle şey. İki tane yapsam. Bunu aşağı koysam. <laughs> Ulan bebiş. Ulan bebiş. Şurada dur işte.
Ya robotçuk şunu sen alsan olur mu? Bana herhalde robota vereceğiz. Bana, bana bilmiyorum ne yapacağımı. Buraya koysam oluyor mu? E şuraya koyayım işte. Aa, ne yapacağım ben? Hindiye mi, içine mi koysam hindinin? Allah Allah. <laughs> Ya tutacağım şimdi. Acaba şuradan falan. Herhalde şuradan yollayacağız ya bebeği. Evet. Dur şimdi. Aklıma bir fikir daha geldi. Gel bakalım. Hadi gir bakalım. Aa yaptık. Aha. Bence kafam çalışıyor. Biz nereye geldik böyle? Bebiş. Bebiş nerede? Şu herhalde çiçek. Niçin? Ha, bizi puf yapacak. Bebek dur. Ha. Ne yapıyorsun sen? Ne oluyor? Bebek durdurmamız gerekiyor bebeği. Ama durmuyor işte. Işınlanıp duruyor. Ne yapacağız? Ha. Bebeği vurdum. Yani öcüye vurdum. Bebek değil ki bu. Ya yeter.
Ama, ama bu zamanlama olmaz böyle şey. Daha ne yapabilirim ki? <laughs> Newt bana yardım et. Bebeği nereye koyabilirim ki? Bir dakika, bebeği topa yüklesek. Aa! Ulan, ulan bebek. Gel bakayım sen buraya. Şimdi bunun içine koyacağız. Hah. <laughs> Hoppa. Oho. O zaten normal biri değildi, o canavardı. O yüzden bir şekilde yine yolunu bulur o. Newt gel şunu halledelim. Bunu halledelim Newt. Ham ham ham. Bravo. Hem hem hem. Ayrıca içeri alacağız. Bam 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 bam. Bak dedim size işte, bak geri diye. Bak geri gelmeye başladı. Hı, ne olduğunu anlayamadım. Değişik bir bölümde. <laughs> Ama ne yapacağını iyi biliyorsun. Eğer devam etmemi istiyorsan izlediğin için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutma.